Hepinize selamlar. Son paylaşmış olduğum çember sorusunun çözümüyle birlikteyiz. Hadi başlayalım. <clears throat> O bir çeyrek çemberin, O iki yarı çemberin merkezi idi. Görüldüğü üzere çeyrek çemberimizin yarıçapı dört santim. Yarı çemberimizin yarıçapı da iki santim olmuş olacak. A B uzunluğu istenmiş. A B uzunluğu dediğimiz kısım şurası arkadaşlar, verildiği üzere zaten belli. A B'nin bir kısmını zaten hepimiz bulmuşuzdur. Nedir o kısım? Bakın şurası doksan derece. A O uzunluğu dört birim. Teğetten dolayı şuraya T noktası diyecek olursak A T uzunluğu da dört birim olacak. Önemli olan burada zaten şu T B uzunluğunu bulabilmek. T B'ye A ismini verelim ve yola koyulalım. Bakalım nasıl bulacağız. O iki noktasıyla T'yi birleştiriyorum. Teğetle birleşim yaptığım için orası doksan derece olmuş olacak. Tabii çeşitli burada varyasyonlar deneyebilirsiniz ama ben kuvvetten çözmeyi deneyeceğim. B noktasını bakın aşağıya doğru uzatalım ve O ikiden de getirdiğimiz uzantıyla beraber bunları bir dik üçgen yapmaya çalışalım. Burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenden hareket edelim. Şuraya da K noktası adını veriyorum. B K uzunluğuna B birim diyelim oraya da. A'yı yukarıda kullanmıştık. Evet, şuraya kadarki kısım P olsun. O iki P arası. Gördüğünüz gibi iki santim orası. Şu kısmı bilmiyorum. Buraya da C demiş olalım. Evet, şimdi büyük bir dik üçgenim var. A O K üçgeni ve onun içinde O iki T K üçgeni. İki tane dik üçgenim var. Bu dik üçgenlerde bir benzerlik bulmaya çalışalım. Bu açıya alfa dersem eğer büyük üçgende de alfa olmuş olacak. T O iki P açısına da beta diyecek olursak yukarıdaki şu açının beta olduğunu görebiliriz. O zaman iki üçgen burada birbirine benziyor. Kim onlar? O iki T ve K, diğeri de A O K üçgenleri. Bu üçgenlerde şöyle bir benzerlik yapalım. T O iki de bakın iki santim. Alfaların karşısına dikkat edin her iki üçgende de. Birinci üçgende iki birim var, iki santim. Büyük üçgende dört santim var. Ne demek? Benzerlik oranı bir bölü iki. Yani küçük üçgenin iki katı büyük üçgen olacak. E o zaman biz bunu genele yayalım. doksanların karşısında da aynı mevzu olmuş olacak. doksanın karşısındaki kenar küçük üçgenimde iki artı C, büyük üçgenimde ise dört artı A artı B. Evet, gerekli sadeleştirmeleri yapalım. dört artı iki C eşittir dört artı A artı B oldu. Buradan dörtleri götürdüğümüzde iki C eşittir A artı B sonucuna ulaşırız. Yani T K uzunluğumuz iki C'ye eşitmiş. Şimdi Pisagor teoreminden C uzunluğunu bulalım. Ee, hadi bakalım, dört artı dört C kare eşittir iki artı C'nin karesi.
dört artı dört C kare dört artı dört C artı C kare oldu. Şöyle bunları götürelim. üç C kare eksi dört C eşittir sıfırdan C parantezine aldığımızda üç C eksi dört eşittir sıfır. C de buradan dört bölü üç geldi. Ha, o zaman A artı B'nin toplamını biz bulduk. A artı B kaça eşitmiş? A artı B sekiz bölü üçe eşitmiş. iki C idi. C sayısı da dört bölü üç olduğuna göre şimdi B'yi bulduğumuz anda soruyu bitirmiş olacağız. B'yi bulmak için de kuvvet uygulayacağız arkadaşlar. Bakın şu iki noktadan çemberi kesen noktalar. K noktasından kuvvet yapalım. K noktasından kuvveti şu üst tarafa yapmak istiyorum. Şurayı temizleyeyim. Hemen başlayalım. Önce ne yapıyorduk? K noktasından bir adım gidiyorduk. Değil mi? Şöyle çemberi kesen noktaya kadar. Yani B. B çarpı diyorum. Sonra hepsi. Çemberi diğer kestiği noktaya kadar. Yani A artı B artı dört eşittir dedik. Hemen diğer taraftan aşağıdan da yapalım. C çarpı yani dört bölü üç çarpı hepsi diyorum. Şimdi bu kenar çemberi nerede kesecek? Şöyle uzattığınız zaman bakın çap sekiz santim olacak toplamda. Bir de burada ne var? C uzunluğu var. Yani sekiz artı dört bölü üç. Evet. Şimdi A artı B'yi de kaç bulmuştuk? A artı B de sekiz bölü üçtü burada. Hemen buradan B değerini bulalım. B çarpı yirmi bölü üç eşittir dört bölü üç çarpı yirmi sekiz bölü üç oldu. Şunlar gitsin. dörde bölelim, beş olsun. Evet. B değeri buradan yirmi sekiz bölü on beş bulunmuş oldu. Evet. O zaman totalde A B arası dört artı A'ya eşit olacaktı. B değeri yirmi sekiz bölü on beş ise arkadaşlar A'yı bulalım. İkisinin toplamı sekiz bölü üçtü. A o zaman sekiz bölü üç eksi yirmi sekiz bölü on beş. beş ile genişletiyorum bunu. kırk yaptı. yirmi sekizi çıkar, yirmi sekizi çıkarttık. on iki oldu. A eşittir on iki bölü on beş. Evet. Şimdi şu A değerini de on iki bölü on beş olarak bulmuş olduk. Bizden istenilen neydi? Onun dört fazlası idi. dört ile toplayalım. yetmiş iki bölü on beş yapar arkadaşlar.
dört artı on iki bölü on beş eşittir yetmiş iki bölü on beş. üç ile de sadeleştirirsek sorumuzun cevabı yirmi dört bölü beş bulunmuş olur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.